İlim acayip bir şey. İlim. İlim. Çünkü Allah Celle Celaluhu sıfatlarını saydığımız zaman ilim sıfatını sayıyoruz. İlim, evet. Onun için evlatlarımıza ahkam-ı Kur'an'ı ezberletelim, hafız edelim. İslami ilimleri öğretelim. Yeryüzünde ahkam-ı dini öğrenecek nesil kalmadı ya. Herkes mimar lazım değil mi, mühendis lazım değil mi, doktor lazım değil mi, şu lazım değil mi, bu lazım değil mi? Ya bunlara şimdi lazım değil kim cevap verecek bunlara? Herkes lazımdır diyecek. Doğru cevap lazım arkadaşım. Ama Allah aşkına diyelim, yalvaralım. Nerelisin sen? Manisa, sen Afyon, sen Ordu, sen Trabzon, sen nerelisin? Peki gittiğin memleketinde bir tane alim var mı? Düşün. Mühendis istiyorum. Doktor istiyorum. Var. Efendim öğretmen. Ganimet. Bir tane alim, ilim ehli, ulema var mı? Ben Sakaryalıyım. Ulema var mı orada? Bak itiraf ediyorum. Ha, ilim ehli arkadaşlar var ama ulemadan bahsediyorum ben. Koca İstanbul'da ulema kalmadı. İlim ehli var. Ulema neye benzer? Dünyanın en gelişmiş hastanesini yaptın. Hastanede pratisyen doktor var. Uzman doktor yok. Uzman doktor olmayınca ciddi hastalığın teşhisini yazamaz ki. Pratisyen doktor o ciddi hastalıkları teşhis edemez. Tamam doktordur. Allah hayırlı ömürler versin. Daha basit bir şey söyleyeyim. Mesela adam mimardır. Mimar ama bir evin projesini çizer 100 metrekare. İstanbul Boğaz Köprüsü'nü yapacağız. Bu adam çizemez ki bu. Yani mimar olmak yetmiyor ki. O projeyi çizmesi için ona göre bir kapasite gerekiyor. Bakın her ilmin üstünde bir ilim gerektiriyor. İslami ilimler de böyledir. Yani bakıyorsunuz hoca yok mu? Ya hoca inna atana kulüvallah okur. Bir de abdestin farzlarını sayar. Ve kimseyi küçültmüyorum. Yani ben de ulema değilim. Tamam, millet yanlış anlayacaksa yani burada biz seviyemizi bilelim. Ulema dediğin zaman Ali Haydar Efendiler gibi ciddi üstadlar lazım. Nerede bunlar? Herkes kafayı bozmuş. Mimar lazım, mühendis lazım diye. Para lazım değil mi diye söyle ya. Derdin para. Bunların ucunda para var. Bunların ucunda para var. Rıza li vecihillah. Allah'ın rızası için değil bunlar. Para için yapılıyor. Yalandan Allah diyor, lillah diyor, dini diyor, işte ben Müslümanlık diyor falan. Sen İslam'ı da orada vitrin yapıyorsun. İstismar ediyorsun. Kızmayın bana. Kızmayın. Hakikati konuşmak lazım. Ahkamı dini, İslam'ı öğrenip yeryüzüne yayacak irade.